Balık burcundaki tutulma, eğer kendi burcumuzda tutulma varsa 18 yılda bir bu enerjiyle tutulma geldiği için bu küçük bir olay değil, büyük, kocaman bir yıldızlaşma zamanı.
Ay yaşasın.
Kocaman dolunayın ışığı benim burcumun üzerinde, sahnedeyim demek bu. En önemli etkisi bence tabii ki de kendim, hayatım, güzel şeyler elde etmekle ilgili fırsatlarım çok fazla olur ama sahnede olduğuma göre izleniyorum demek. Balık burçları biraz gizlenmeyi severler ara ara, şöyle bir arkaya gelip böyle bir iç dünyaya saklanıp tekrar çıkarlar. Bu dönem adını bile bilmedikleri masalarda kendi adları geçiyor. Bunu unutmasınlar. O yüzden ona göre <laughs> hareket etmek, ona göre bir imaj ortaya koyma zamanı.
Esra'cığım.
Elbette ki bir eşikten atlıyor gibi hissediyorlar. Çünkü aslında yeni bir sayfa açıyorum, güzel şeyler yapıyorum, hayatım iyi gidiyor. Acaba iyi gidecek mi? Acaba yapabilir miyim? Kaygısını, belirsizliğini hissetmeleri çok normal. Bu bir geçici evredir. Bu kaygı, endişeye kapılmadan onun yerine ben artık eskisi gibi yaşamak istemiyorum, o zaman böyle davranıyorum demeye devam etsinler.